<coughs> Sabah boşaltımı. Sağa sola işiyor. Aşil. Ne yapıyorsun onunla? Al onu çöpe götürelim. Onu al. Al çöpe atalım onu. Hadi gel. Gel. Takip. Al getir. Getir. Bırak. Otur. Ayağını düzeltelim. Süper. Bekle. Bırak. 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 Şşt. Tamam bitti. Hadi. Ne var orada? Havlama. Havlama, gidiyoruz. Şşt. <coughs> Ay. Mira ile ayrı çıkartıyoruz. Çünkü Mira ile çıktığımız zaman Mira'yı korumaya alıyor. Atıl kurt. Daha çok katılıyor bu. Atıldığı zaman kötü atılıyor da. Az önce komşuya bir hamle yaptı. Tam arkamızdan geliyormuş. Ben de uyku sersemi fark etmedim. Kadıncağızı yere düşürdü. Yani o tip şeyleri zaten seviyor, atılmayı, katılmayı. Ama atılmasa daha iyi. Yok, hak ettiği bir şey yok. Arkamızdan geliyordu sadece kadıncağız. Sabah da ilk dışarı çıkması yani niye arkamızdan geliyor diye bir panik yaptı. Aşil hadi yürü.
Bekle. Otur. Şşt. Ey. Bekle. Devam et. Yürü. Yamyamoviç. Gece gezmesi bitmez, gündüz gezmesi bitmez ama zevkli bir şey. Böyle gezecek, koklayacak. Koku bırakacak. <coughs> Var mı aranızda Malinois cinsi köpeği olan? Şu an saklanan şeyleri buluyor. Getir götür yapıyor. Top oynuyor. Sağa dön, sola dön, soluma, arkama hepsini yapıyor. Yalnız yabancıya karşı hani sosyallikte sıkıntı var. Yani sevmiyor yabancıyı bir şekilde. Yabancıya duyarlı. Ne yabancıya kendini elletiyor, ne elinden bir şey yiyor. Bu kadar paranoyak olması da iyi bir şey değil. Sonuç itibariyle bana bir şey olsa, hasta olsam, köpeği sahiplendirmeye kalksam kimseye gitmez. O da iyi bir şey değil tabii. Ne o? O ne? Ne o? Ne o? Soru sordum sadece. Al demedim. Al demedim. Bırak. Bırak. Şşt. Şşt. Yanıma. Yanıma. Bırak. Bırak. Çekil. Çekil. Bırak. Bekle. Bekle. Ne o? Ne o? Al. Komut verdiğiniz zaman sıkıntı yok. Hani yabancıya havladı. Bırak diyorsun, bırakıyor. Ama mesela bugün uyku sersemiydim. Kadın arkamızdan geliyormuş. Tabii ben kadını görmedim. Dibimize kadar girmiş. Bırak da diyemedim. Bir anda zıpladı sen kimsin diye.
O da iyi bir şey değil. Mira daha sosyal. İnsanlarla iç içe, kendini sevdiriyor. Fakat Mira'nın yanında da el kol kaldırdığınız noktada, ses yükselttiğiniz noktada Mira da korumaya geçiyor. Bunun güzel yanı ne? Bu havlıyor. Bu havlıyor. Havlayarak uyarı veriyor ama Mira hiç uyarı vermiyor. İcraatını direkt yapıyor. Hadi yürü. Öyle de bir durum var. Bırak. Şşt. Hey. Bırak. Bırak. Şşt. Hayır. Şşt. Yanıma. Yanıma. Hadi al git. Yürü. Yürü. Nereye kadar taşıyacaksan onu. Volkodov Wolfdog mu? Ferman Tekin. Buradaysan. Ya Wolfdog'lar görüntü olarak güzel ama hani bir Belçika kadar insanla uyumlu olduklarını düşünmüyorum. Bir Belçika kadar uyum içinde olacağını düşünmüyorum. Devam et. Otur. Otur. Şşt. Hey. Bırak. Bırak. Şşt, yanıma. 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 Devam et. Devam et. Devam et.
Devam et. Otur. Şşt. Hey. Hey. Otur. Otur. Şşt. Bekle. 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 Devam et. Köpeği gezdirirken köpek havlarsa korkmayın. Hani size doğru gelir gelir bir yerde kararlı yerinde durduğunuz zaman o da size bulaşmaz. Ama kaçmaya kalkarsanız o zaman içindeki yırtıcı içgüdüyü hayvanın çıkartırsınız. O da sizi de kovalar, hayvanınızı da kovalar. Peşinize daha çok düşer. Şimdi havlamaya ona devam etsek o da agresyon yükleyecek. Bu zaten aksiyonu seviyor. Girecekler birbirlerine. Siz sakin kalırsanız onlar da sakin kalır. Ama siz panik yaparsanız o da panik yapar. Sonra panik panik oturursunuz aşağıya. Veteriner masrafları zaten arttı. Kimsenin kimseyle hırgür yapmasına gerek yok. Değil mi oğlum? Değil mi Aşil? Aşil yanıma. Şşt, yanıma. Bekle. Bekle. Buraya. Hazır. Yanıma. Devam et. Bırak. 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 Devam et. Senin kediyle ne işin olur Aşil? Yürü. Anca kedinin seninle işi olur. Koş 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 koş. Anca kedinin seninle işi olur.